Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an neredeyiz? Kahramanmaraş'tayız. Sisli bir havada elimizden geldiğince kendimizi ve aşağıdakileri tehlikeye atmayacak şekilde çalışmalara devam ediyoruz. Hava biraz sisli. Ben görmediğim noktada direkt eee, işi durduruyorum. Bu da bizim mesleğimizin çok tehlikeli olan yönlerinden birkaç tanesi. İşte bir rüzgarın olması, bir tanesi havanın sisli olması. Buna benzer sıkıntılı durumlarda biz tabii ki kimseyi tehlikeye atmıyoruz. Çalışmaya devam etmiyoruz. Bu şekilde şimdi kapı atıyoruz. Kapıları alıyoruz. Gerçi videoda bir şey gözükmüyor ama ben şu an görebiliyorum. Makine yirmi beş metrede. Zaten görüş açısı da yirmi beş metre. Telefondan sisli gözüküyor. O kadar sisli değil şu anda. Ben görebiliyorum. Yani tehlikeli işlerden bir tanesi. Herkes meslek için ya işte kolaydır, yok şunu alıyorlar, yok bunu alıyorlar gibi sözler kullanıyorlar ama yani her şey güllük gülistanlık değil. Böyle oturduğumuz yerden çalışıyoruz ama tehlike çok. Evet. Şu an atacağım noktayı bilmiyorum. Bir dakika. Başkan! Ya, ya ben görmüyorum orayı. Nasıl yapacağız bunu? Biraz bekleyelim. Evet. Yani inanın hiçbir şey gözükmediği için bakın çok sisli. Tehlikeye de atmak istemiyorum. Bu şekilde bir çalışmamız var şu anda. Evet. Cümleten herkese kolay gelsin.